Manşete hoş geldiniz. Türkiye aslında bir hafta on gündür futbolda bahis meselesini konuşuyor ama en son savcılığın yaptığı operasyonla çok sayıda hakem, e, kulüp yöneticisi gözaltına alındı. Peki neler oluyor ve bundan sonra ne olacak? E, bunları konuşacağız. Bu arada şunu söyleyelim, biz e, hakemlerle ilgili bu bahis meselesi gündeme geldiğinde yakında savcılığın konuya ilişkin bir soruşturma yapacağını, gözaltı işlemleri yapacağından bahsetmiştik. E, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da federasyonun yaptığı açıklama sonrası bunu bir suç duyurusu olarak kabul ettiğini belirterek bir e, cuma sabahı bir operasyon yaptı. Bu operasyonun ayrıntılarını konuşacağız. Gazeteci Emrullah Erdinç ile birlikte. Emrullah hoş geldin.
Hoş bulduk Aydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi şuradan başlamak isterim Emrullah. Benim anladığım e, bu operasyonun devamı gelecek. Detaylara geleceğim ama e, bu operasyonun büyüyeceğini düşünüyor musun?
Kesinlikle bu operasyon aslında şöyle bir şey e, söylemekte fayda var. Bahis soruşturması kapsamında ilk atılan adım olduğunu söyleyelim. Çünkü burada özellikle Türkiye Futbol Federasyonu yapmış olduğu o disiplin soruşturmasının dışında da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Nisan ayından beri bahis e, şebekelerine yönelik yapmış olduğu bazı takipler vardı. Özellikle hakem ve alt liglerdeki futbolcular dahil olmak üzere birçok isime dair soruşturma yürütüyorlardı. Aslında bu soruşturma, yani bugünkü operasyona baktığımız zaman bir nevi o eski soruşturmanın, Nisan ayında başlayan soruşturmanın bir ayağı olduğunu söyleyelim ve önümüzdeki günlerde biz başka futbolcuların, yine yöneticilerin, eski yöneticilerin ve bu çerçevede de yine hakemlerin gözaltına alındığı yeni operasyon dalgalarını göreceğiz.
Böyle ünlü futbolcular falan bekliyor musun Emrullah? Bir, bir şeyler sızıyor mu istihbarat tarafından?
Ya şöyle bekliyorum, bekliyorum.
Öyle mi?
Bir kere onu söyleyeceğim. Yani en azından bizim hani bildiğimiz e, belki de yani şu an aktif olarak futbol hayatını devam ettirmemiş olsa da ama eskiden yine böyle popüler kamuoyunun bildiği e, eski futbolculara da yönelik soruşturmanın sıçrayacağını tahmin ediyorum.
Hmm. Bu soruşturma ile ilgili Emrullah, federasyonun sanki şeyin çıkışı, e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamasında sanki çıkış federasyonun açıklaması ama orada tamamen bu açıklamaya yönelik bir mesele olmadığını görebiliyoruz. Yani örneğin Eyüpspor Başkanı Fatih Saraç'ın gözaltına alınmaları e, bizim için sürpriz oldu. Yani bahis soruşturması federasyon tarafında e, bu e, mesele yoktu. En çok merak ettiğim konulardan bir tanesi isimlerle ilgili bir örgütlü bir suç olarak ya da bir e, iddianame bekliyor musun sen? Hakemler, yöneticiler.
Tabii, tabii ki, tabii ki iddianame bekliyor. Bir kere Aydın, e, şunu bir açıklığa kavuşturalım. E, şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu bu soruşturmadan Türkiye Futbol Federasyonu'nun haberi vardı.
Aslında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı o açıklamayı bana göre biraz erken yaptı. Çünkü daha polisin teknik takip ve fiziki takipleri devam ediyordu.
Hmm.
Bu soruşturma kapsamında yine özellikle hesap hareketlerine dair birçok şüpheli gördükleri kişilerin hesap hareketlerinin dökümleri geliyordu ve bunları da daha çok şu şekilde yapıyorlardı. Eğer bu kişi hakemse birinci derecede hem kendisinin hem de birinci derecede yakınının ve o süreç içerisinde kendi maçı olduğu esnada çok böyle yoğun öncesinde görüştüğü kişilerin hesap hareketleri de dahil olmak üzere inceleniyordu. Eğer ki o hesap hareketlerinde oynadığı maçtan kaynaklanarak bir bahis oynanması, bu illa yasa dışı bahis olmasına gerek yok, legal bahis siteleri de dahil buna, bir bahis oynanması ve o bahisle birlikte orada bir gelir elde edilmesi, şimdi bunların bütün hepsi aslında savcılığın takibindeydi.
Evet.
Ve doğal olarak ki savcılık bu takipleri yaparken de yine bu çerçevede Türkiye Futbol Federasyonu'yla da görüşüyordu. Çünkü doğal olarak ki böyle bir operasyon yapıldığında Türkiye Futbol Federasyonu'na soruşturmaya dair bilgi verilmesi gerekiyordu. Ve bu çerçevede baktığımız zaman aslında T F F Başkanı bence biraz erken bir açıklama yaptı. Erken açıklama yaptığı için bugünkü operasyonu artık öne çekmek zorunda kaldılar.
Öyle mi? Hmm, bu önemli detay.
Oysa ki, evet, oysa ki, oysa ki bu operasyon biraz daha böyle takipler devam edecekti. Ama artık birçok isim böyle sızmıştı. Artık bu isimlerin e, belirtildi ve dosyaya göre baktığımızda, yani şu anki çerçeve e, içerisinde biliyorsun ki Türkiye Futbol Federasyonu disipline hakemleri sevk etti ve e, sevk ettiği hakemleri de bu anlamda bir e, cezalandırma yöntemine gitti. Ama savcılığın dosyasında disipline gitmeyen hakemler de var. Bunun altını çizelim. Yani o yüzden bu soruşturma sadece Türkiye Futbol Federasyonu'nun disipline göndermiş olduğu ya da Türkiye Futbol Federasyonu açıklama yaparak üç bin beş yüz futbolcu var ve biz bunların isimlerini açıklayacağız demesiyle yürüyen bir soruşturma değil ki. Hatta ben o zaman off the record bir bilgi de vereyim. Yani artık off the record da olmayacak yani bu.
Lütfen.
Ee, Türkiye Futbol Federasyonu üç bin beş yüz futbolcunun ismini de açıklayacaktı. Ve bu açıklamasına mesela e, savcılık uygun bulmadı. Tabii ki dedi siz kendi e, disiplin çerçevenizde de açıklayabilirsiniz. Ama dedi bizlik dedi hani e, bir görüş talebi olursa e, biz açıklanmasına karşıyız. Çünkü zaten bizim bir soruşturmamız yürüyor diyerekten de.
Yani burada zaten mesele şu değil mi Emrullah? Aslında bu bence çok doğru bir bakış açısı. Çünkü suçu ya da eylemi diyelim. Çünkü kimseyi de suçlu ilan etmeyelim. Soruşturma devam ediyor.
Evet,
Eylemi delilleştirecek olan savcılık.
evet, kesinlikle.
Şimdi federasyon tarafında şöyle bir şey oldu.
Biliyorsun hakemler açıklandı. Zorbay Küçük dendi. Bütün ihale Zorbay Küçük'e yıkıldı. Sonra federasyon soruşturmasını yaptı. Bilgileri aldı. Dedi ki ya biz bunu söyledik ama bu, bu adamın bir günahı yokmuş noktasına geldi. Şimdi ona bir iade itibar verilmesi gerekiyor. Bu arada bu bence çok e, kritik bir şey bu söylediğin. Az önceki konuya bir ek yapayım mı sana Emrullah? Hani dedin ya federasyon bu açıklamayı erken yaptı diye.
Tabii.
Şimdi federasyon bu açıklamayı neden erken yaptı? Sanki aslında ilk açıklama e, savcılıkla eşgüdümlüymüş gibi biliyorsun yorumlandı. Yani savcılığın zaten bundan haberi vardı gibi ama şimdi sen çok tersi bir şey söylüyorsun. Eğer diyorsun bu açıklama olmasaydı bu soruşturma, daha doğrusu bu gözaltılar daha sonra yapılacaktı. Çünkü daha derinlemesine gidiliyordu soruşturmada. Bu çok çarpıcı bir değerlendirme. Diğer yandan federasyon diyor ki ben çünkü e, konuştuğumda şunu söylediler. Biz dediler Nisan ayında savcılığın soruşturmasını duyduk. Bunun üzerine federasyon yetkilileri diyorlar ki ya savcılık böyle bir soruşturma yapıyor. Biz de bir kendi içimize bakalım. Bir hakemleri soruşturalım diye şeye bir talimat rica ettik. Bütün T C'lerini yazdık, Spor Toto'ya yolladık. Hani kim ne kadar kullanıyor diye. Biz beş altı kişi kullanıyor diye düşünürken liste geldi. Ee, işte üç yüz elli kişi, bunun yüz elli ikisi biliyorsun e, faal olarak bunu kullanıyormuş ama aralarında ister istemez cezalar da var.
Evet.
Zorbay Küçük gibi mağdur olanlar da var. Yani bugün ortaya çıkan sonuçlardan bir tanesi bu. E şimdi bunların da giderilmesi gerekiyor. O yüzden burada bir çatışma var mı ya? Çok enteresan çünkü.
Şimdi, şimdi ya çatışma demeyelim ama az önce senin söylediğin gibi burada eğer ki bir e, yolsuzluk operasyonu ya da bahis operasyonu, e, manipülasyon diyebilmemiz için zaten bunun adını koyacak birim savcılık. Şimdi öteki türlü idari soruşturma oluyor. Şimdi savcılığın bunun soruşturmasını yaparken daha sağlıklı yapması gerekiyor. Mesela şu an şunu da söyleyebilirim. Birçok böyle hani aktif futbolcu, e, eski futbolcu ya da eski hakem ve da e, şu an hani normal hakem bir kısmı e, açık tanıklık yapıyor. Gidip bilgisini veriyor ya da bir kısmı gizli tanık olarak ifadeler veriyor. Şimdi orada mesela bazı futbolcuların orada vermiş olduğu hani hakemlerin de bazı beyanları var.
Hmm.
Mesela onlar da şuna atıfta bulunuyorlar. Mesela diyorlar ki biz alt liglere e, bir bahis firması sponsor oldu. E, o sponsor olduktan sonrasında sözde Türk futbolu bu anlamda alt ligler daha fazla gelişecek dendi. E, yazılı talimat olmamakla birlikte özellikle o alt liglere sponsor olan bahis sitesine üye olunması istendi diyor, belirtiyorlar. Çünkü oradan maçların takip edilmesi hani sanki bir nevi karşılıklı bir işbirliği halindeler ve böylece o işbirliği çerçevesinde de özellikle o bahis böyle şirketinin de kullanıcı sayısının artması, sürekli aktif böyle insanların hani orada olması, oynayın oynamayın ama oradan maçları takip edin.
diye resmi olmamakla birlikte gayri resmi o döneminki e, Türkiye Futbol Federasyonu yöneticileri tarafından böyle bir tavsiyede bulunduklarını söylüyorlar. Şimdi burada eğer ki bu tavsiye gerçek bir tavsiye ise tırnak içerisinde, şimdi üç bin beş yüz futbolcudan bahsediyoruz. Bu futbolcuların zaten geneli alt liglerde, bizim o Süper Lig dediğimiz ligde e, değil, alt liglerdeki. Şimdi o zaman şimdi bakıyorsunuz savcılık şunun ayrımını yapmaya e, başladı. O yüzden söylüyoruz. Burada tabloyu şu şekilde çıkartıyorlar. Az önce de anlattığım gibi. Mesela ne kadar e, bir kişi bahis oynamış kendisi, bir fiil. Şimdi o siteye üye olması farklı. Üye olmuştur da bir kere oynaması gözüküyordur ama başka oynaması gözükmüyordur. Ya da bakıyorsun bazı futbolcuların ya da hakemlerin üniversite döneminde e, bir bahise e, kayıt olmuş. İşte bir, iki, üç kere oynanmış ama üniversiteden sonrasında aktif böyle artık futbol hayatına başladığında mesela oynamamış.
Oynamamış.
Şimdi bunların hepsinin bir ayrımı yapılıyor. Ama mesela başka bir hakem var ki e, bu anlamda e, on yedi bin kez bahis oynamış. Ve bu oynadığı bahisler, evet belki Türkiye'de oynamış gözükmüyor.
O hakem kim biliyor musun Emrullah?
Şimdi isimleri aklımda değil, vardı da bende. Alt lig klasman hakemiydi. Şimdi bakıyorsun o hakeme, şimdi ama nerede oynamış? İşte Latin Amerika'da oynamış, Avrupa'da oynamış, başka yerlerde oynamış. Şimdi bu, bu, bu bir bağımlılıktır. Artık hani kendisi aktif bir şekilde futbol hakemliği yaptığı esnada e, Türkiye liglerinde oynasın oynamasın etik olarak başka bir yerde de oynamış olsa ve orada para kaybettiğinde aslında bu bahis çetelerinin çok kolay bir şekilde tuzağına düşecek ya da bahis çeteleriyle çok e, kolay bir şekilde e, irtibat kuracak ve eyleme geçecek biri olarak değerlendiriliyor. O yüzden bunların hepsinin çok ince elenmesi gerekiyor. Şu an zaten savcılığın yaptığı o üç bin beş yüz futbolcunun açıklamasının istenmemesinin temelinde de yatan bu. Çünkü biz önce bir kendimiz bütün böyle e, MASAK'la birlikte hesap hareketlerini bir inceleyelim. İncelediğimizde şüpheli şeyleri bulalım. Şüpheli şeyleri bulduktan sonrasında biz zaten gereğini e, fazlasıyla yapacağız. Yani fazlası dediğimiz gözaltına alınacak, işte e, bütün materyallerine el konulacak ve daha ayrıntılı H T S kayıtlarına bakılacak. Bu aşamaya geçilecek. O yüzden T F F diyoruz ya.
Yani federasyon burada, Emrullah, federasyon burada acemilik mi yaptı sence?
Şimdi federasyon büyük bir olasılıkla şöyle bir şey yaptı. Hani sanki ben de bu işin içindeyim e, demek için birdenbire e, bu işi biz de yönetiyoruz. İşte temiz futbol, e, çünkü bu vurgulanıyor. Temiz futbolun biz de içindeyiz diye belirtiliyor. Ama bir şey söyleyeceğim. Eğer ki Türkiye Futbol Federasyonu bu kadar samimiyse, e, geçen sene tutuklanan birçok alt liglerde futbolcu vardı. Bak e, Aydın, hani geçen sene biz birçok yasa dışı bahis haberleri yaptık. Yasa dışı bahis haberleri yaptığımızda da alt liglerden aktif futbolcular çıkıyordu. Ve bu e, alt liglerde dediğimiz, yani Süper Lig'in bir altında ve aslında büyük böyle takım olarak daha öncesinden bildiğimiz e, takımların oyuncularıydı. Şimdi İzmir'de kaç tane futbolcu tutuklandı? Mesela T F F bunlarla ilgili ne yaptı?
Hani mesela hangi maçlarda bahis oynamış ve bu kişilerin irtibatlı olduğu futbolcular kimlerle irtibatlıydı? Bunların hiçbirine baktı mı? E, bakmadı. E, peki kendi maçında e, bahis oynamış e, bir e, futbolcudan bahsediyoruz. Geçen seneki için bunu söylüyorum. E, operasyon için söylüyorum. E, bahis çetesiyle anlaşmış, kendi oynadığı maça bir manipülasyon yapmış. E, peki o maçla ilgili T F F ne yaptı? Hiçbir şey. Şimdi bunu niçin söylüyorum?
Şimdi orada zaten konunun, Emrullah, konunun kilitlendiği nokta şurası sorulacak. Ben geçenlerde de federasyon tarafıyla bunu konuşurken dedim ki diyelim ki çıktı. Yani ligde, Süper Lig'de, birinci ligde neyse bir, bir karar çıktı. Bu bir futbolcu, bir hakemle birlikte yöneticiler organize şekilde burada. Çünkü bu arada şunu da söyleyelim, iyi hatırlattın. Savcılığın soruşturması aynı zamanda bir şike soruşturması. Çünkü maçları manipüle etmekten bahsediliyor ifadede. Ne yapacaksınız diye sorduğumda dediler ki geriye dönük bir şey yapamayız. Bu zaten ligler tescil edildi. Dolayısıyla bu daha bir büyük bir kaosu beraberinde getirecek. Federasyon tarafı ister istemez sorgulama konusu olacak ama bunu senden duymak da benim açımdan ilginç oldu. Çünkü konuşuluyordu. Savcılığın bu işten rahatsız olduğuna dair. Hani bunu bir acemilik olarak değerlendirelim. Ama savcılığın üç bin yedi yüz oyuncu ile ilgili sakın bir açıklama yapmayın, soruşturmayı devam ettiriyoruz uyarısı önemli. Şimdi gözaltına alınan isimler, bu isimlerden bir tanesi Fatih Saraç, diğeri Murat Özkaya.
Hı hı.
E, Turgay Ciner'le ilgili gözaltı kararı var ama bildiğim kadarıyla kendisi yurt dışında.
Yurt dışı.
Bu isimlerle ilgili, e, gözaltına alınan isimlerle ilgili bilgiler neler e, Emrullah? Çünkü biz bizde bir bilgi yok. Yani bir maç bilgisi, çünkü maç bilgisi lazım, olay lazım. Bunlarla ilgili henüz bir şey sızmadı dışarıya.
Şimdi şöyle, e, evet şu an hiçbir şey sızmadı çünkü ifadelerin alınması isteniyor. Sadece bugün Fatih Saraç hızlı bir şekilde ifadesi alındı ve sonrasında da Fatih Saraç serbest bırakıldı. Tabii ki Fatih Saraç'la birlikte e, az önce senin de bahsettiğin gibi Turgay Ciner'in de kulüp başkanı olarak göz, daha doğrusu kulübün sahibi gözüktüğü için ki şu an e, kulüp T M S F'de de olduğunun altını çizelim. Kulüp sahibi olduğu için de e, burada Turgay Ciner'in de adı geçiyor. Fakat burada kulüple daha çok
Peki Emrullah, özür dilerim. Kasımpaşa maçları ile ilgili bir mesele var mı burada?
Şimdi, şimdi var. Zaten işte baktığımız zaman Kasımpaşa bazı e, maçlarında manipülasyon yapıldığı iddia ediliyor. Ama şimdi hangi maçlardır? Şimdi az önce senin söylediğin e, gibi mesela Nisan ayında başlayan bir soruşturma e, acaba e, geçen sene Nisan'da Mayıs'taki bir maçta mı tespit edildi? Eğer öyle bir şey tespit edilirse e, ligler tescillendi. Ne olacak? Burada artık somut ve savcılığın yürüttüğü bir soruşturma olmuş olacak. Veya eğer ki T F F bu kadar bu işi eğer ki ince bir e, işçilikle yürütüyorsa, temiz eller operasyonu diyorsa, e, pe-, peki ligler başlamadan önce niye müdahale etmedi? E, şimdi ligler başladı. Peki bu maçların içinde hem Eyüpspor'un hem Kasımpaşa'nın bazı maçlarında, şu anki savcılık e, işlem yaptığı için söylüyorum, ya da bu hakemlerin bir kısmı e, ligler başladıktan sonra eğer ki bir şüpheli eyleme karıştıysalar ne olacak?
Şimdi bunun için söylüyorum. E sen bu ligi tescil etmedin. Peki e, ne yapacaksın bu durumda? Bir eylem planları var mı? Şimdi gördüğüm kadarıyla bir eylem planları da yok.
Ben sudan çıkmış balık durumu olduğunu düşünüyorum federasyon tarafıyla ilgili.
Şimdi o yüzden işte o yüzden söylüyorum.
Yani şöyle iyi niyetli bir şekilde iyi niyetli bir şekilde şunu yapıyorlar.
Bunlar işin
Çünkü sorduğum zaman yani bu, bu aktarılıyor. Oradaki samimiyete inan-, inanıyorum. Ya böyle bir soruşturmayı duyduk, en azından biz kendi içimize bir bakalım. Yani doğrusu da budur diye hakemlerle ilgili bu çıkıyor. Ama şimdi bu senin söylediğin meselede, bu arada Emrullah tekrar söylüyorum. Diyelim ki şimdi burada Eyüpspor Başkanı var. Kasımpaşa yetkilileri var. Ve sen bu maçlarla ilgili bir bahis meselesi, manipülasyon, yani savcılığın e, bu takımların maçlarla ilgili soruşturma yaptığını söylüyorsun. Yanlış anlamıyorum değil mi? Şimdi,
Evet, evet yani e, bazı, bazı maçlarda manipülasyon yaptığı iddia ediliyor. Ama şimdi hangi maçlar olduğunu doğal olarak e, sorguları bittikten sonra bizler de öğrenmiş olacağız.
şimdi geriye dönük bir şey yapamayız diyor federasyon, onu söyleyeyim.
Ya tabii ki bu federasyonun artık e, hani e, karar vereceği bir şey. Sadece ne olacaktır? Geriye dönük bir şey varsa e, ligler tamamen şaibeli olmuş olacaktır. E, Türkiye'de zaten sürekli bu konuşulan bir şeydi. E, demek ki o zaman diyecekler ki Türkiye ligleri güvensizliktir. Bütün dünya kamuoyunda da e, bu anlamda böyle bir algı oluşmuş olacaktır. Tabii ki biz şu an o kısımda değiliz ama bunun hani biraz daha böyle dosyanın ayrıntısına gelecek olursak bundan sonrasında ne olacak? İşte yani e, şimdi bu daha çok hani aciliyetle gözaltına alınması gereken isim listesindeki kişilerdi. Şimdi bir diğer operasyon olacak. Bu ifadelerden sonra başka isimlere ulaşılacak. Başka isimler gözaltına alınacak ve ondan sonrasında bu gidişat nasıl Türkiye Futbol Federasyonu bir önlem alacak onu göreceğiz. Ama şunu söyleyebilirim ki Türkiye Futbol Federasyonu e, bu hakemlerin açıklamasını yapmasının e, temelinde yine dediğim gibi zaten savcının açıklamasını biliyordu. Savcılık yavaş yavaş operasyona geçeceğini bildiğinden bir ön almak, biz de temiz eller operasyonunu, temiz futbolu destekliyoruz demek için bir ortaya çıkılan alelacele yapılmış bir açıklama olarak ben değerlendiriyorum ve arkasını ne yapacaklarını da bilmediklerini düşünüyorum. Tabii ki o konularda sen daha aktifsindir. Ama şunu söyleyelim, daha yarın, hani yarın birçok tablo bizler için netleşmiş olacak. Çünkü şu an hem Eyüpspor Başkanı'nın hem de bazı hakemlerin ifadesine falan da geçilmiş durumda. Bu arada da yine bir dosyaya dair küçük bir bilgi vereyim. Bunu da ilk kez hani sizde söylemiş olacağım yani. Mesela bazı hakemlerin bakıyorlar ne kadar bahis oynadıklarına, böyle hani totaline. O yüzden bunları çok böyle hızlı alın. Yani milyonları geçen bir bahis oynuyorlar. Yani burada dediğimiz hani on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira, yüz elli liradan bahsetmiyoruz. Buradaki bazı hakemlerin dört beş milyonun üzerinde bahis oynamasından bahsediyoruz. O yüzden de e, bu soruşturma e, çok önemli bir soruşturma olduğunu altını çizelim.
Tabii bu çok ağır bir yük aynı zamanda Emrullah. Yani çünkü yani sadece bahsedilen oyuncu sayısı üç bin yedi yüz değil mi? Yanlışım yok.
Evet.
Yani üç bin yedi yüz kişinin soruşturulduğu bir süreçten bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Son gözaltılar sonrası operasyonun nereye sıçraması bekleniyor?
Kesinlikle.
Sende bir tahmin var mı?
Şimdi son, son gözaltılardan sonrasında operasyon e, yine aslında söylediğim gibi yine e, hakem, eski yöneticiler, aktif yöneticiler ve futbolcular. Bu alan içerisinde devam edecek.
En kilit isimlerin ilk anda gözaltına alındığını düşünebilir miyiz?
Şöyle, özellikle bahis oynarken çok yüksek meblağlarda bahis oynamış kişileri öncelikle gözaltına aldılar. Özellikle bu hakemler için söylüyorum.
Hmm.
O yüzden altını çizdim. Bu hakemlerin bazı meblağlarına bakıldığında dediğim gibi dört beş milyon liralık bir bahis oynaması söz konusu. dört beş milyon lira da az bir para değil.
Wow, çok enteresan. Burada tabii anladığım kadarıyla örgütlü bir e, eylem var mı? E, ona da bakılacak. Ama özellikle maçlara şike bulaştırıldığına dair savcılık iddianamesi de galiba bir, bir oraya doğru gidiyor, anladım. Bu doğru mu anlıyorum? Açıklama çünkü bize bunu anlatıyor.
Şimdi savcılık zaten, çünkü savcılık e, açıklamaya bakarsanız zaten çok titizlikle yap, e, yazılmış bir açıklama olduğunu görüyoruz. Yani soruşturmayı biraz böyle ayrıntısından bahsediyor ama hani şöyle şike yapılmıştır, böyle şike yapılmıştır e, net bir tablo cümleyi kullanmadan sadece alt tarafta bazı maçlardaki manipülasyonlarla birlikte açık kapı bırakıyor. Bunun da altını çizelim. İşte bir level sonrası o açık kapıdan e, savcılık girmiş olacak.
Federasyon tavrını ben de, daha doğrusu şöyle, yani federasyon savcılık kararları iddianame sonrası muhtemelen soruşturmasını devam ettirecektir. Bu kritik konulardan e, bir tanesi. E, burada tabii işte Fatih Saraç üzerinde çok konuşuluyor Emrullah. Yani doğal olarak hani en bilinen isimler onlar oldukları için gözaltına alınıyor, ifadesine başvuruluyor, e, sonrasında serbest bırakılıyor.
Hı hı.
Burada bu, bu gözaltı işlemi mesela aslında davet de edilebilirdi. Doğru mu anlıyorum?
Hı hı. Tabii tabii.
Bu, bu operasyonun ve ifadesinde ne var?
Yani şimdi şimdi şöyle bir şey var öncelikli olarak. Ee, şimdi şöyle bir şey söylüyorum.
Var mı bir şey?
Ee, ç- e, çok küçük bir if- yani az bir ifade verdi. Daha çok kulüple kendisinin ilgilenmediğini, oğlunun kulüple ilgilenmiş olduğundan bahsetti.
Hmm.
Birçok şeyle oğlunun ilgilendiğinden bahsetti. Oğlunun da bazı e, böyle sağlıksal olarak bir problemleri falan e, vardı.
Geçmiş olsun.
O yüzden de o yüzden de savcılık bundan sonrasında nasıl hareket edeceğini göreceğiz. Ama şöyle bir şey var. Tabii ki baktığımız zaman bu dosyada ismi geçen herkesi e, mecburen hani durumuna göre gözaltına almaları gerekiyor. Kulübün durumuna göre gözaltına almaları gerekiyor. Şimdi diğer hakemleri gözaltına alıp e, Eyüpspor Başkanı'nı gözaltına alıp eğer ki Fatih Saraç'ı davet etmiş olsalardı e, doğal olarak bu, bu da çok doğru olmayacaktı. Çünkü e, materyallere de evet materyallere de el konulması gerekiyordu.
Siyasi bir mesele olarak değerlendirilecekti.
Çünkü dijital materyalleri, cep telefonunun backup'ların alınması gerekiyordu ve yine aynı şekilde bilgisayarı varsa, e, tableti varsa onların da bir yedeklerinin alınması gerekiyordu. Şimdi bunları yapabilmesi için gözaltı işlemi uygulaması lazımdı. Davet etmiş olsa o davette hani her şeyini getirmeyecekti doğal olarak. Yani cep telefonu, bilgisayarı falan bunları getirmeyeceği için aslında polisin on iki ilde operasyon yapmasının temelinde de E, o materyallere el koymasıydı. Çünkü onlar da incelendikten sonrasında birçok oradan da e, delile ulaşılacağı tahmin ediliyor. E, benim de yavaş yavaş vaktim doluyor Aydın. Hani onu da e, hatırlatayım, kusura bakma.
Çok teşekkürler Emrullah. Ama şunu son kapatırken söyleyebiliriz diye düşünüyorum Emrullah.
Tabii ki.
Soruşturma daha da derinleşecek. Yani beklenti bu son ifadeler sonrası.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle bu operasyonun arkası olacak. Bakalım o arkasında kimler gözaltına alınacak? Hangi isimleri biz konuşuyor olacağız?
Ama ünlü isimler var anladığım kadarıyla. Yani ünlü isimleri operasyon yolda.
Diyebiliriz.
Tamam, öyle kapatalım.
Diyebiliriz Aydın.
Peki Emrullah çok teşekkürler.
Tamam. Evet. İyi yayınlar diyorum.
Emrullah Erdinç'le birlikte görüşmek dileğiyle.
Hoşça kal.
Emrullah Erdinç'le birlikteydik ve özellikle Futbol Federasyonu'nun geçtiğimiz hafta hakemlerle ilgili açıkladığı bahis listesi, P F D K'ya sevkler, çeşitli cezalar, e, sonrasında savcılığın Cuma günü gerçekleştirdiği operasyon, gözaltılar, ne oluyor, suçlamalar neler, bundan sonra ne olacak? E, bunlara ilişkin olarak e, iyi bir polis adliye muhabiridir Emrullah Erdinç. Emrullah Erdinç ile birlikte son durumu değerlendirdik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.